Niye öyle bakıyorsun?
Ve ayağa kalktın ya, hoşuma gitti.
Öyle mi?
Öyle.
Ben nasıl ayağa kalktım biliyor musun?
Nasıl?
Sana tutunarak. Eline ne oldu?
No, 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 no.
Bırak!
Bırakın yoksa kendinize zarar vereceksiniz. Bırak.
Bırak!
Madam.
Hastasın sen.
Bu gecenin böyle bitmesini istemezdim. Şu an size istediğim her şeyi yapabilirim biliyorsunuz değil mi? Her şeyi. Fakat yapmayacağım. Çünkü aramızda yaşanan güzel şeyler için aklınızda güzel şeyler kalsın isterim. Biliyorum ki eşinize her baktığınızda bu yaşadıklarımız gözünüzün önünden geçecek. Madam.
Lütfen bırak beni. Bırak.
Sakın kaçma, kakışmayın. Zira dışarıda askerler var. Ben istemedikten sonra sen hiçbir yere gidemezsin. Lakin bugün sizinle işimiz bitti. O yüzden gitmenize izin vereceğim. Aslında size ve sevginize karşı çok büyük bir saygım var, madam. Ve artık Aziz Payidar'a ihanet edebileceğini ikimiz de biliyoruz.
Mutfakta kestiydim ben ama iyileşti, bir şey yok.
Düğünümüz kötü bitti. Lakin hayatımız çok güzel olacak inşallah.
Sen bana böyle bak, bana yeter.
Zaten
Zaten.
ya daha fazlasını istiyorsan?
Aziz ne diyor gündüz vakti?
Niye, karım değil misin?
Öyle. Bir de utanıyorum işte. Deme sen de.
Yüzüğün nerede? Takmıyor musun artık?
Hani atölyeye gittiydim ya ben. Orada unuttum herhalde. Ya senin de yanından ayrılmadığım için alamadım.
Ama git atölyeye gidelim. İşi çok boşladık. Sen de yüzüklerini alırsın. Hem de işimize gücümüze bakarız.
Gidelim.